Anneciğim, beni durulayacak mısınız şimdi? Evet kızım, Niloya. Şimdi seni durulayacağız böyle. Korkma, tamam mı? Yok anneciğim, korkmuyorum. Su çok güzel. Ay ne güzel yıkanıyorsun sen Niloya.
Hayır, ben suları çok seviyorum.
Ay çok güzel. Böyle bir durulanalım önce. Ay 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 ay. Niloya suyu çok seviyor. <laughs> Değil mi Candan? <laughs> Ay. Niloya suyu çok sevdi ya. Baksana kızım.
Ben yakabilir miyim?
Ay. Birazdan çıkartacağız. Sen sonra yıkarsın.
Ben yakabilir miyim?
Dur bakayım Muharremcan. Dur anneciğim.
Ben yakabilir miyim?
Hayır aşkım, bekle.
Bekle mi?
Hı hı. Niloya şimdi durulanacak arkadaşım, durulandı.
Anne bu da çorba ne kadar çok.
Arkadaşlar birazdan üstümüzü giyeceğiz. Önce bir havlumuzu alalım.
Anne.
Anneciğim çok üşüyorum ya. Niloyacığım üşüyebilirsin. Yeni çıktım banyodan kızım. Hemen kurulanalım, üstümü giyinelim anneciğim.
Anne.
Tamam canım.
Anne.
Ay Niloya böyle çok üşümüş.
Anne.
Hemen onun üstünü giydirelim.
Anne.
Çok üşüyecek. Efendim Muharremcan?
Anne.
Efendim Muharremcan oğlum?
Anne.
Evet. Şimdi Niloya'nın üstünü giydireceğiz aşkım. Niloya çok üşümüş. Evet Niloyacığım, üstünü de giydin, çok güzel oldun. Tertemiz oldun. Ay şimdi Niloya'nın ateşi varmış. Niloya'nın ateşini ölçeceğiz değil mi Candan? Ay bakalım ölçelim kaç çıkacak. Dur bakayım Candan. Dur bakayım şöyle. Evet. Ölçüyoruz şu an. Niloya'nın biraz ateşi çıktı banyodan sonra.
Acıyor mu?
Ay ne çıkmış, bak bak bak.
Acı acıyor ya anne.
Ay kaç çıkmış ateşi, otuz altı nokta üç.
Anne acıyor anne.
otuz yedi oldu. Ay çok ateşi var Candan Niloya'nın.
Anne acımış.
Şöyle bir iyicene kurutalım şöyle üstünü.
Nene acımış.
Evet Niloya acımış, şimdi ağlayacak baksana. Çok ateşi var. <laughs> Anneciğim benim çok ateşim var, hasta olacağım galiba. Yok kızım, hasta olmazsın, merak etme. Ağlamana gerek yok Niloya. Candan gel bir daha bakalım bakalım ateşi var mıymış.
Yok, is istemem.
Ay ateşi düşmesi lazım. Candan bak bakayım ateşi kaç çıktı.
İstemem.
Ay çok mu üzüldün sen yoksa?
İstemem.
İstemiyor musun? Ay yine otuz yedi çıktı ateşi. Ay kızım benim, birazdan düşer ateşi, merak etme. Gel buraya biraz otur bakayım Niloyacığım. Şöyle otur bakayım. Aferin sana.
Artık artık ısınmayacak.
Evet. Hı hı. Banyosunu yaptırdık bir güzel Niloya. Ondan sonra biraz ateşi çıktı ama şimdi biraz daha iyi.
Anne.
Düşüyor ateşi.
Anne.
Efendim kızım.
Ne varmış?
Evet.
Annesi yapmış.
Candan hadi bay bay yap bakayım. Hadi görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.